Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, meteoroloji haberimiz var ee, ve çoğu yer sarı alarm veriyor. Dikkat diyoruz ve haberlerimizin devamına geçiyoruz.
Evet, Türkiye yeni haftaya kapalı bir gökyüzüyle başladı. Meteorolojiden bugüne dair hava tahmin raporunda güneş bulmak adeta mümkün değil. Bugün ülke genelinde yağışlı bir kapalı hava hakim olacak. Güneş yirmi Kasım Çarşamba günü yüzünü bir gösterecek ama ardından yerini gök gürültülü sağanak yağışa bırakacak. Meteoroloji uzmanı Profesör Orhan Şen yeni haftaya dair sosyal medya hesabı X'ten paylaşımda bulundu. Şen, bu hafta aşırı meteorolojik olayları ard arda göreceğiz diyerek uyardı. Bu sene yaz oldukça uzun sürdü. Mevsim normalleri üzerinde seyreden sıcaklıklar yerini bir anda soğuk havaya bıraktı. Türkiye bugün kapalı ve soğuk bir havaya gözünü açtı. Meteorolojiden yeni haftaya dair hava tahmin raporunda güneş adeta yok oldu. Bu hafta ülke genelinde soğuk hava ve kuvvetli yağış olacak. Meteorolojinin haritalarına göre attığımızda yirmi Kasım Çarşamba günü güneşin yüzünü gösterdiğini ancak ertesi günler yerini kuvvetli yağışa bırakacağını görüyoruz dedi. Ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün on sekiz Kasım yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört hava tahminine göre sıcaklıklar mevsim normalleri civarında seyrediyor. Ancak çarşamba gününden itibaren kuzey, iç ve batı kesimlerde sıcaklık artacak, yer yer mevsim normalleri üzerinde seyredecek. Meteoroloji uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen X hesabından yeni haftaya dair önemli uyarılarda bulundu. Orhan Şen, çarşamba gününden itibaren kuvvetli lodosun etkili olacağını belirterek vatandaşları uyardı. Su baskınları olabilir dedi. Bu hafta e, aşırı meteorolojik olayları ard arda göreceğiz. Çarşambadan itibaren üç gün Marmara, Ege, İç Anadolu, lodos, çalı uçmalarına, ağaç devrilmelerine neden olabilir. Perşembe ve cumartesi Marmara, Akdeniz ve Ege'de şiddetli yağmur, su baskınlarına neden olabilir dedi. Bu hafta aşırı meteorolojik olayları ard arda göreceğiz dedi. E, su baskınları olabilir dedi. Dediğimiz gibi ağaç devrilmeleri olabilir dediği için buradan e, tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızı, arkadaşlarımızı uyarmak istedik. Evet, haberimiz bu kadar. E, Hayat ve Eğitim kanalına abone olup bildirim zilini açarsanız an be an haberlerimizden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.